Çal Kapım 43. bölümde neler olacak? Serkan kızı Kiraz'ı kabullenecek mi? Eda ve Serkan aşkı yeniden başlıyor mu? Serkan kızının doğum gününe gelecek mi? Hepsi ve daha fazlası az sonra videomuzda. Videomuza geçmeden önce Sen Çal Kapımı dizimize destek olmak isteyenler kanalımıza abone olup bildirimler açmayı unutmayın. Ayrıca Serkan ve Kiraz çok iyi bir baba kız diyenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dizimizin son bölümü çok heyecanlı ve Serkan sonunda gerçekleri öğrendi. Serkan yeni bölümde bu şok üzerinden atmayacak ve baba olmaya hazır olmadığını Eda'ya açıklayacak. Serkan kafası yeni bölümde çok karışık olacak ve ne yapacağını bilmeyecek. Kiraz ise babası gelmeden doğum günü kutlamayacak, söyleyecek ve kimseyle konuşmayacak. Serkan'dan bu süreçte herkesten kaçıp uzaklara gidecek ve bir süre kafa karışıklığı ile baş başa kalacak. Eda kızı için doğum günü hazırlıklarına başlayacak ve tüm hazırlıklar tamamlanacak arkadaşlar. Doğum günü gelecek mi? Eda Serkan'ın gelmeyeceği için çok üzgün olsa da kızının en mutlu gününde onun yanında olacak ve Serkan defterini kapatacaktır. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.